Evet, işte bu.
Ama sen bunu kurtarabilirdin.
Nasıl kurtarsaydım?
Top gitti, koşun.
Hadi hadi koş.
Hey! Dikkat etsenize.
Özür dilerim.
<laughs> Şunun ayakkabılarına bak. Böyle bir futbolcu olacaksın. <laughs> Ezik.
Neden bir şey söylemediniz?
Sen neden söylemedin?
Ama o çocuklar bizim iki katımızdı.
Pep, burada ne yapıyorsun? Çabuk eve. Hadi bakalım topunu da al. Siz de evinize. Burası çok tehlikeli. Şu çocukların ne yaptığını biliyor musun sen bakayım?
Vamos muchachos. Hadi çocuklar, hadi. Hadi.
Pep yine sokakta futbol oynuyordu. Torbacıların orada. Kime diyorum?
Hadi, hadi, hadi.
Alo, kime diyorum?
Hayır, hayır, olamaz, olamaz, olamaz.
Beni duyuyor musun?
Aa! Pep, dışarı çıkmak güvenli değil.
Asla futbol oynamamalı. Onun da senin gibi incinmesini istemiyorum.
Hayır, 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 hayır. Bu nasıl olur? Bu olamaz. Ah, olamaz. Olmamalıydı. Olamaz.
Merak etme baba. Bir gün Real Madrid'de oynayacağım ve benim attığım gollerle asla kaybetmeyeceğiz. Tabii eğer annem oynamama izin verirse.
Aa, sana bir şey vereceğim. Aa, bu ilanı mağazada gördüm. Baksana. Bence mutlaka katıl.
Ne? 100 dolarlık ödül mü?
Hı hı.
Yeni ayakkabı alabilirim.
Evet.
Annem ne diyecek?
<laughs> Oğlum, sen anneni bana bırak. Sen kazanmaya odaklan, tamam mı? Ne oldu?
Bu turnuvada oynayamam.
Neden?
Şunlara bak. Çok eskiler.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Futbolu ayakkabı oynamaz. Futbolu oyuncu oynar. Anladın mı beni?
Bilmiyorum.
Hı hı. Favori oyuncun kim?
Pele.
Aynen öyle. Biliyor musun, Pele de ailesinin parası olmadığı için ilk maçlarına ayakkabısı olmadan çıkmıştı.
Öyle mi?
Evet.
Aa, hayır. Hayır olamaz. Bu olamaz. Ah, hayır. Ah, 60 günden önce kesmiyorlardı ve Cuma günü ödeyeceğimi söylemiştim. Olamaz. Tamam, durun bakalım.
İyi olacak mıyız baba?
Olacağız oğlum. Sen Real Madrid'e gidince olacağız. <laughs>
Hey dostum, ne haber?
Hey, ne haber?
Herkes benden büyük.
13-17 yaş arası herkes katılabilir. Sen onları boş ver, kendine odaklan, tamam mı?
Bu ayakkabılar sana büyük değil mi?
Bunlar babanın ayakkabıları mı?
Eski ayakkabıların da çantada, onları verebilirim. Aa, şuradaki organizasyonu yapan adam, onunla konuşacağım, hemen dönerim.
Bizden çok daha iyi görünüyor.
Evet, bence onlarla oynamamalıyız.
<laughs> Hey bakın, evsiz ayakkabısından palyaço ayakkabısına geçmiş. <laughs> Gerçekten bu maçta oynayacak mısın? Umarım bizim takıma girersin. <laughs> Yoksa hiç şansın olmaz. Ezik.
Aynen öyle.
<laughs>
Pekala, durum şu. Maalesef hakem trafikte kalmış ve gelmesine daha tam bir saat var. Bu arada aranızdan 7 kişi elini kaldırsın. 7. Şşş. Tamam. Siz takım olun, kalanlar da öteki takım olsun. Hazırlanın. Maç saat tam 2'de.
Ah, bu çok kolay olacak. Palyaço. <laughs>
Dostum, bunlarla oynayamazsın.
Eski ayakkabılarını giy. Ya da yeni bir ayakkabı al. Bunlar olmaz.
Hangi parayla?
Pep, madem bir saatimiz var, alışveriş merkezindeki eczaneye gidip reçetemi alalım, olur mu? Gelmek ister misin? Tamam, hadi gidelim.
Affedersiniz, bir çorba parası alabilir miyim acaba lütfen?
<laughs> Elbette dostum.
O adama neden yardım ediyor?
Sizin elektriğiniz kesilmemiş miydi?
Pekala.
Benim babam böyle biri işte.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Teşekkürler.
Rica ederim. Hı?
Aldığı kupalara ve attığı gollere bakarsak en iyisi Messi. Üstelik onun kadar iyi top süren yok.
Hayır, Ronaldo daha iyi. Çok daha güçlü ve çok daha hızlı.
Yapma ama Ronaldo Dünya Kupası'nı bile alamadı.
Eczane şuradaymış.
Pep. Pep. Hey Pep.
Ha?
Benimle eczaneye gelecek misin yoksa burada mı beklersin?
Evet baba, burada bekleyeceğiz.
Tamam.
Şu ayakkabılara bak. Fiyatı kesin 100 dolar vardır.
Evet ve senin bir kuruşun bile yok.
Ha!
Ah, affedersin, seni görmedim. Hey, sen de mi oynuyorsun? Sence en iyisi kim? Ronaldo mu, Messi mi?
Messi.
Ronaldo.
Elbette ki Pele.
<laughs> Pekala.
Parasını düşürmüş.
Şşş! Şu paralara baksanıza. Bir tanesi kaybolsa farkına bile varmaz. Hey dostum, bunu düşürdün.
Aa, <laughs> sağ ol ufaklık. Teşekkür ederim.
Hiç hoş değil. Sen ondan çaldın.
O adam çok zengindi. Otomarda binlerce dolar vardı.
Parayı ne yapacaksın ki?
Sence?
Peki baban yeni ayakkabılarını görünce ne diyeceksin?
Hadi be, bunu düşünmemiştim.
Pekala, hazır mıyız? Isınmayı ihmal etmeyin çocuklar.
Yani adamın biri parasını düşürdü ve sen buldun. Ödül olarak da sana 100 dolar verdi, öyle mi? Böyle mi oldu?
Evet, tam olarak dediğin gibi oldu baba.
Evet, hakem de geldi.
Pekala millet, hadi futbol oynayalım.
Göster kendini. Bir sürü gol at. Hadi bakalım, hadi oğlum.
Sağ ol baba.
Rica ederim.
Oo, yeni ayakkabı alınmış. <laughs> Sanki bir işe yarayacak da.
Aa.
Ezik.
Hadi oğlum, hadi.
Hadi moralini bozmana gerek yok.
Ayakkabılar baba.
<laughs> Evet. <laughs> Hadi.
Devre arası.
4-0 geridesiniz. Neler oluyor oğlum?
Fazla iyiler. Onlarla yarışamam.
Hayır, bu doğru değil. Senin çok daha iyi oynadığını biliyorum. Başka bir şey var.
Bunları giy.
Hayır baba, ayakkabılarımı değiştirmeyeceğim.
Neden? İnsanların ne diyeceğinden mi korkuyorsun? Sana bir şey soracağım. Real Madrid için gol atıp milyonlarca dolar kazanırken çocukken giydiğin o eski ayakkabılarının kimsenin umurunda olacağını mı sanıyorsun sen?
Ama bu ayakkabılar yeni, daha iyi olmalılar.
Bak seni izliyorum. Oğlum sen kendin gibi oynamıyorsun. Başka başka şeyleri kafana takıyorsun. Ne demiştim sana? Futbolu ayakkabı oynamaz.
Futbolu oyuncu oynar.
Doğru. Bunları giy, sahaya çık ve onlara kim olduğunu göster. Bir sürü gol at.
Sağ ol baba.
Oo, evet dostum. Teşekkür ederim. Aa, evsiz ayakkabılarına geri mi döndün? <laughs> Şimdi skor 10-0 olacak. Ezik.
Skor 4-4 ve bitime 45 saniye kaldı. Yapabilirsin Pep. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Göster kendini, yapabilirsin oğlum. Hadi, hadi, hadi.
Evet.
Hadi ama.
Penaltı.
Şaka mı bu? Bu nasıl bir karar?
Hey, nasıl yani?
Ona dokunmadım bile.
Ama hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı.
Ciddi olamazsın. Sen ciddi misin ha?
Bilerek yaptı baba.
Biliyorum oğlum.
Ben de ona vuracağım.
Sen onu boş ver oğlum. Sen dürüstçe oyna oğlum, dürüstçe. Unutma. Dürüst insanlar hep iyilik bulur, tamam mı?
Senin oğlun mu?
Evet.
Hangi takımda oynuyor?
Bir takımda oynamıyor.
Kaç yaşında peki?
13 yaşında.
Vay canına.
Harika bir maç oldu. <laughs> Ne demiştim ben sana? Dürüst insanlar hep iyilik bulur.
Haklısın baba.
Kesinlikle. Ne oldu?
Yapmam gereken bir şey var.
Tamam. Bu da neydi şimdi?
Hani sana bir adamın ödül olarak bana $100 verdiğini söylemiştim ya.
Hı hı.
O bu adam işte.
Aa.
Ve parayı bana o vermedi. Onu çaldım.
Ne? Ha, Tanrım, bu çocukla ben ne yapacağım? Ah, pekala. Bu yaptığından hiç hoşlanmadım, sana yakışmadı. Ama sonunda doğru olanı yaptığın için seninle gurur duyuyorum. Ne oldu?
O parayı elektrik faturasını ödemesi için anneme verecektim. Acaba ayakkabılarımı satabilir miyim?
Sen merak etme, bir yolunu bulacağız. Takma kafana. Çantanı koy bakayım. Unutma, annene maça çıktığını söylemeyeceğiz. Yoksa çok kızar, tamam mı?
Ama hani dürüst olacaktık?
Hadi annen görmeden çantanı çıkar.
Neyi görmeden? Sen yine mi maça çıktın parka? Parka gideceğinizi söylemiştin ama.
Teknik olarak parka gittik, yani yalan söylemedim.
Pep'in oynamasını istemediğimi söylemiştim. Sana olanları biliyorsun. Yaralanabilir. Hatta yaralanmış zaten. Bakayım tatlım.
Ben iyiyim anne. Gerçekten.
Bugün onu görmeliydin. Muhteşemdi. Pele'nin gençliğini izliyormuşum gibi hissettim.
Umrumda değil. Evde oynamasına ses etmiyorum ben. Bana başka maça çıkmayacağına söz vermeni istiyorum.
Burada ne işin var?
Haber vermeden geldiğim için üzgünüm. Adresinizi Pep'in arkadaşlarından aldım. En büyük sponsorumuz Victor'a Pep'ten bahsettim.
Ve ben de onun paramı bulan çocuk olduğunu fark ettim. Yeteneklisin dostum. Hem de iyi bir kalbin var. Belli ki iyi bir ailen var. Sözleşme yapmak istiyorum. Hem de ufak bir imza parası vereceğim. Tabii ilgilenirseniz.
Buraya kadar zahmet etmişsiniz ama üzgünüm, Pep artık oynayamayacak.
Peki imza ikramiyesi ne kadar?
5000 dolar.
Ayrıca Victor onu bütün profesyonel futbol takımlarına tanıtacak. Real Madrid'in baş antrenörü Vic'in en iyi dostudur.
Vay canına.
Büyüdüğü zaman profesyonel ligde milyonlar kazanacağına hiç şüphem yok. Buna inancım tam.
Wow.
Yani tamam. Peki öyleyse. Sanırım sorun değil. Sen futbol oynayarak hiç para kazanmadın. Bu farklı ödememiz gereken faturalar var.
Hı hı.
O da bunu çok istiyor.
Açıkçası paramın 100 dolar eksik olduğunu biliyordum. Ben hep paramı sayarım. Bir şey söylemedim çünkü daha fazlasını da alabilirdin ama almadın. Dürüst birisin. Bu çok önemli bir şey.
Evet Pep, artık istediğin bütün futbol ekipmanlarını alabileceksin. Yeni ayakkabılar da dahil.
Aslında bir süre daha bunlarla oynayacağım. <laughs> En azından dağılana kadar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Vay canına.
Şu 100 dolar meselesi de neymiş?
Oo.